Senin oynadığın oyunların mucidi benim, unuttun mu? Ama senin bıraktığın yerden başlamaz bu oyun. Bir daha hayatıma girersen kolay kolay çıkamazsın, bunu bil.
Savaşmak istiyorum.
Kim için?
Senin için. Belki de cehennemim dediğim yer cennetimdir.
Yarın oğullarınızla gelin.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Veliaht yeni bölümün ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar ve Veliaht'ta Perşembe günü bizimle beraber yeni bölümlerini kimler canı gönülden severek izliyor arkadaşlar Veliaht'ı. İzleyenleri yorumlara bekliyoruz ama sizden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, hoşçakalın.